Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fotoğraflarınızda olan gereksiz nesneleri nasıl kaldırabilirsiniz, hangi programla yapabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Photo Retouch yazıyoruz. Basıyoruz ve ilk üçüncü sırada yer alıyor. Tıklıyoruz. Bunu yüklüyoruz. Ben yüklediğim için aç diyorum. Buradan kameradan çekebilirsiniz direkt ya da albümden, galerinizden seçebilirsiniz. Albüme bastık. Şuna basayım. Benim oynama yapmak istediğim resim bu. Şimdi nasıl obje kaldıracağım? Sol altta bir tane silgi var. Daha doğrusu hepsi silgi gibi ama en soldaki ona basıyoruz. Object Removal yazıyor. Bastık. Burası kalemi seçili olarak geliyor. Şimdi şunu kaldıracağım diye bunu çiziyorum. Buradan böyle işaretledik. Şimdi biraz geri gelelim. Direkt soldaki butona basarak tam ekran yapabiliyorsunuz. Sağda Go yazıyor. Basıyoruz ona. Bekliyoruz. Böyle oldu. Diyelim bu hoşumuza gitmedi. Bir daha Alter'e basıyoruz. Bir daha Alter'e basıyoruz. üç fotoğraftan en iyisini seçiyoruz. Şurayı bir daha şöyle yapalım. Go dedik. Aralarında en iyi bu duruyor. Siz bunu uzaktan bakarmışçasına yaparsanız daha iyi olur. Şimdi ben bunu kaldıracağım.
Aşağıdan size bölümünden fırçanızı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şöyle iyi. Offset'te mesela şuraya bastığınızda yukarı taraf oynasın diye. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, bunu premium'a yükseltmeden normal olarak kullanırsanız alta kendi filigranını koyuyor. Geri gelelim. Go dedik. Bekliyoruz. Bir daha go diyelim. Bir daha. İşlemde en iyi duran bencesine bu. Başkasına gösterseniz fark etmez. Şimdi bu karteli kaldıralım. Go dedik. Bir daha basalım. Bir daha basalım. Bu dursun. Şimdi ileri gelelim. Yolu düzelteceğiz. Aşağıdaki lassoyu seçerseniz böyle çizgili çizgili oluyor. Bırakınca zaten kendisi ortasını dolduruyor. Etrafını çizmeniz yeterli. Target bir alan seçiyorsunuz. Orayı direkt kendisi doldurmaya çalışıyor. Bu target'i yazı kaldırmada kullanabilirsiniz. Yazınıza basarsınız. Eğer ki yazınız çok büyükse, bu sadece bir harfi aldıysa target araya çoğaltıp hepsini seçebilirsiniz. Şimdi burayı burası yapalım. Go dedik. Bir daha. Bu birazcık iyi duruyor ama ben şunu şöyle yapacağım. Buradan geri geldim. Şuradan e, restore yazıyor aşağıda. Buna basıyoruz. Sonra burayı üzerine çiziyoruz.
Böyle yaptıktan sonra evet, hazır. Eski haliyle yeni halini karşılaştırmak istiyorsanız sağ alttaki dikdörtgenin ortasında bir çizgi var. Ona basıyorsunuz. Mesela az önce ben buraya dokunmadım. Burası yanlışlıkla olmuş. Bunu nasıl düzelteceğim? Ee, restore yazıyor aşağıda. Yarım yuvarlak var. Buna basıyoruz ok şeklinde. Sonra burayı üzerine çiziyoruz. Eski haline çeviriyor. Eğer ki düzelttiğinde beğenmiyorsanız, e, az önce ben bunları sildim ya. Sildiğiniz yerin üzerinden bir daha kalemle geçin. O kendisi düzeltiyor. Az önce ben de yaptım. Bakın. Eski ile yeni arasındaki fark. Şuradaki poşeti de atacağız. Bunun üzerine gelip böyle yapalım. Go dedik. Tam ekran yaptık. Bir daha basalım. Çöpün olduğu yere bakın. Bu gayet iyi duruyor. Diğer poşeti de yok etmeye çalışalım. Şöyle yaptık. Go dedik. Bekliyoruz. Yüzünüzdeki sivilceleri bile yok edebilirsiniz. Onu da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu daha iyi duruyor. Bakın resim tertemiz oldu. Yani oradaki her şeyi kaldırdık. Bu program gerçekten çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Şimdi gelin sivilcenizi nasıl kaldıracağınızı göstereyim. Aşağıda farklı farklı şeyler var. Bunların ne işe yaradığını öğrenmek için yukarıdaki evin yanında olan soru işaretine tıklıyorsunuz. Nasıl kullanılır? Burada hepsini gösteriyor. Bakın az önce dediğim yazı. Böyle yapıp yazıyı kaldırabilirsiniz. Restore hepsini geri getiriyor çizdikçe. Burada sivilcelerinizi falan kaldırabiliyorsunuz. Uygulama gerçekten güzel. Hem istediğiniz zaman öğrenme yerine basıp unuttuğunuz şeyi düzeltebiliyorsunuz. Diyelim bu yaptığınız resmi kaydetmek istiyorsunuz. Sağ üstteki butona bastığınızda böyle bir ekran gelecek. Bencesine siz resmi büyük çekin, alttaki filigranı da kaldırırsınız. Daha doğrusu resmi kırparsınız, o görünmez. Buradan save'ye basınca direktmen galeriye kaydoluyor. Bu eski hali, bu yeni hali. Bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.